Hadi Cihangir, yenebilirsin. Hadi oğlum. Evet Cihangir. O çocuk Cihangir'den büyük ya. Büyük büyük o. Cihangir büyük. Hadi Cihangir, bekliyorum seni. Koş. Evet. Hadi Cihangir. Aferin sana. Uuu. <laughs> Nereye çıktın lan öyle? <laughs> Çimlere çıktı ya Cihangir. Çimlere çıktı. Vallahi bilmiyoruz biz. Yapmadık ki onu. Bilmiyoruz. Ay hava ne kadar güzel. Güneşe bakın ya Rabbim. Yaz gelmiş resmen. Ay bir denize gitsek. Denize mi gitsek, ne yapsak? Yaz geldi. Cihangir. Aa, bu çocuk. Aa, vallahi var ya bu çocuk var ya jet gibi gidiyor. Jet gibi, jet jet.
Sürmeyi biliyor ya.
Jet.
Bu adam düzeni bozdu Cihangir yendi.
Ha, ha.
<laughs> Yapıyor bir de.
Ay, Cihangir var ya arkasından yetişmeye çalışıyor. Allah'ım ya Rabbim. Cihangir. Dön bu tarafa dön. Ah Cihangir gitti. <coughs> Cihangir gitti. Cihangir buraya gel. Cihangir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Buraya gel buraya. Ah. Nereye gitti bu Cihangir? Kayboldu Cihangir. Hoş geldiniz canlarım benim. Cihangir gitmeye Cihangir <coughs> gidiyor gidiyor vallahi Cihangir. <coughs> Cihangir Parkı Allah bullah etti Cihangir ya. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Cihangir gel, hayranları seni izliyor. Hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Hava çok güzel. Atın kendinizi dışarı. Biz dışarıdayız. Biz dışarıdayız. Cihangir scooter sürüyor. Evet, abisinden izin istedik abisinden. Evet. Evet, Muhammed abisiyle birlikte. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yayını beğenebilir miyiz? Bir abone olabilir miyiz arkadaşlar? Saygılar, sevgiler.
Bir dakika abla, güzel bir konuşma yapacağım. Ver şimdi.
Yok yok yok. Ban yiyorum öyle çocuğa verince. Sen daha çocuksun. 20 yaşına bir gel.
Hayır.
Onu çekeceğiz böyle.
Ay hoş geldiniz canlarım benim. Sesin çok cırtlak demiş. Vallahi hastayım o yüzdendir. Arkadaşlar çok hastayım. Yani <coughs> ay çocuk düştü. Skuterdan düştü çocuk. Ay inanır mısın serumlarla ayakta kalıyorum. Bak sesimden bellidir arkadaşlar. Tipimden de belli zaten. Serumlarla ayakta kalıyorum.
Abla masaj lazımsa biz yaparım.
Hı?
Masaj lazımsa ben yaparım. Geçen annem yürüyemiyordu. Bir masaj yaptım. Kadın 2 dakikada işe başladı.
Teşekkür ederim canım benim. Sağ ol. İşte böyle seven kardeşlerimiz de var bizde. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi mi? Selam abla demiş.
Arkadaşlar adres veriyorum, gelin.
Geçmiş Orhan Binaz geçmiş olsun demiş. Kime hastasın demiş. Ne diyor oğlum demiş.
Sevgilime,
Ney?
kocama diyorum.
Rice.
Kocama diyorum.
Asra'nın tarifleri nerede yaşıyorsunuz demiş. İstanbul'da yaşıyoruz arkadaşlar. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Beyler Çardaktepe'ye gelin, bizi bulursunuz.
Nerelerden? Evet.
Çardaktepe'ye gelin.
Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Bir Cihangir'in yanına git oğlum, sen çok konuştun hadi. Aa aldı skuturu. Aa skuturu aldı. Cihangir şimdi yırtacak ortalığı. Abla iyi günler. Murat Gümüş. Hoş geldin ablacığım. Murat Gümüş iyi günler demiş. Orhan Binnaz İstanbul demiş. Sultan Başar yanında kim var demiş. Sultan Başar yanımda kimse yok kardeşim benim. Manisa demiş. Ah Manisa'ya selamlar. Sinem Dursun Manisa'ya selamlar. Saygılar efendim. Yayınımızı bir beğenek de keşfete adak canlar ya. Bir beğenin. Bir beğenin yanımızı. Bakın sağda bir beğeni butonu var. Onu beğenelim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ağladı mı? Gel, biraz ağlamasın. Biraz sürsün söyle de. Tamam. Ha, Muhammed biraz söyle.
Ben dedim ama ben şimdi
Oğlum söylesene biraz sürsün.
titriyor bacakları benim.
Ha sür. Zümra'nınkini al gel. Zümra annesine söyle Zümra'nın. Koş. De ki Cihangir de ağlıyor başkası skuter içinde. Geri getirecekmiş. Zümra da gelsin. Geri getirecekmiş de. Ha Zümra bizim Zümra. Şimdi Zümra ablanın skuturu daha güzel oğlum. Evet ablacığım bugün cumartesi. Evet bugün cumartesi ve hava muhteşem gençler. Hemen dışarı atın kendinizi. Bir D vitamini alıyoruz güneşten arkadaşlar. Bir D vitamine ihtiyacımız var. Hasta olmayalım. Abla ben kanserim demiş. Allah korusun kız niye öyle dedin? Allah gecinden versin. Serkan Arslan selam demiş. Aleyküm selam. Şükran Ülke Köle. Gülmüş canım benim. Çocuk çok tatlı demiş. Ay sormayın çok tatlıdır abileri ablaları. Defne Yağmur Yıldırım. Abla ben İstanbul'dayım. Ah canım benim yakınız o zaman. Mustafa Sarıkaya abla demiş. Ablacığım buyur ablacığım. Abla ne yapıyorsun demiş. İyi canım benim sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu yayını bir beğenelim size zahmet ya. Bir keşfet atalım bir beğenelim. Canlarım benim. Cihangir'in sayfasını bir beğenelim arkadaşlar. Yok mu sohbet edecek ya? Yok herhalde.
Ben Azeriyim, Bakü'den kalıyorum. Ha, Azerbaycan'a selamlar. Azerbaycan'a geldim, gördüm. Çok güzel bir ülke gerçekten. Kardeş ülkemiz. Çok güzel bir ülke. Çok tatlı demiş. Teşekkür ederiz canım benim. Cihangir şu an dondu kaldı. Skuturu bekliyor. İnşallah verirler. Komşudan skuturu istedik. İnşallah skuter gelecek skuterimiz. Evde skuter var binmez. Burada çocukların skuterına saldırıyorsun Cihangir. Evde skuterun evde var senin. Dur şurada bir şey var. Sümük var. Aldık. Heh. Hasta Cihangir de hasta. İğne vuruluyor Cihangir'de. Top mu istiyorsun? Oğlum sen her şeyi istiyorsun. Evde topun vardı, alalım mı dedim, alma dedin. Allah Allah. Tamam, skuter geliyor şimdi. Evet. Pov Cihangir merhaba. Yağmur Toplar merhaba arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Yaşlar kaç? Yaşları bir alalım bakalım. Abilerimiz, ablalarımız var mı bakalım? Yoksa hep nasılsın Yağmur demiş. Ağrı'ya selamlar. Ağrı soğuk mu arkadaşlar? Ağrı soğuk mu? 22, ah ne kadar güzel bir yaş. 22 yaş. Ay nasıl güzel bir yaş. Ya Rabbim 22. Çok güzel yaşlar. 23 demiş. Ay çok güzel yaşlar ya Rabbim. Teşekkürler. Evet, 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 evet. Teşekkürler demiş. Neye teşekkür ediyor ya? Cihangir ne oldu anneciğim? Cihangir üzüldü, skuturu aldılar. Çok üzüldü Cihangir. Ablacığım burası böyle kocaman bir yeşillikli bir park. Böyle çok güzel, evimize yakın bir park. Evet. Çok güzel. Evet. Evet. Allah iyilik versin Cihangir. Ağlamış Cihangir demiş. Arkadaşlar şu yayını bir yükseltelim. Bir parmakları basalım. Bir kalpçikler yapın bakalım. Bir kalpçikler yapın. Bir keşfete düşürün. Size güveniyorum arkadaşlar. Bir keşfete düşürelim yayını. Anneciğim kalk yerden. Cihangir kalk yerden anneciğim. Hastasın zaten, kalk. Arkadaşlar bir keşfete düşürelim ya. Size zahmet canlarım benim. 42 kişiyiz. 42 kişi. Yemin ediyorum havada yaz havası var ya. Tişörtle çıktım ya. O yüzden hasta oluyoruz galiba. Hep bir yaz bir kış, bir yaz bir kış.
Cihangir de havayı güneşli buldu. Güneşleniyor Cihangir de. Ne istiyorsun? Skuter istemiyorsun. Ne istiyorsun? Ne? Bisiklet. Kimin bisikletini gördün? Hani bisiklet nerede? Oğlum o bisiklet bizim değil ki. O kocaman bisiklet. Sen binemezsin ki kocaman bisiklete ama. Ne? Anneciğim ona binemeyiz ki ama. Onu hiç süremeyiz. Kocaman o kocaman. Gel parkta sallanalım birazcık. Hadi gel. Hadi sallanalım gel. Gel. Elini ver sallanalım birazcık. Evet hadi bakalım. Biraz sallanalım. Hadi ben seni birazcık uçurayım gel. Şu montumu bir alayım şuradan. Bekle. Evet. Öyle.
Yukarı tırmanmam için.
Hadi bin. Hı.